YouTube Türkiye'nin en iyi podcast şovu Sadece Enes'ten herkese merhabalar. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Bu aralar benimki çok monoton açıkçası. Neyse ki birkaç güne İzmir'e gidiyorum. Biraz kafa dağıtmak lazım. Evet, YouTube gelirleri böyle günler için var. Her neyse, bugün konuşacağımız konu direkt olarak bir tweet. Tweet'i ana ekrana da bırakacağım. Buradan da okuyacağım. Sonra beraber konuşacağız. Ponyo nickli bir arkadaş tarafından retweet edilmiş TRT Haber'in attığı bir paylaşım. Şöyle diyor paylaşımda: Marianne Berlin'de bir sokak sanatçısı. Hayatını ülke bayraklarını sokaklara çizerek kazanıyor. Muhtemelen böyle kazanmıyordur ama her neyse. Yere çizmeyip asmayı tercih ettiği tek bayrak ise Türk bayrağı. TRT Haber'in attığı tweet bu kadar. Şimdi kızın yazdıklarını okuyorum. Dünyadaki en narsist, yani kendine aşık, milliyetçi ve barbar ülke olduğumuzu herkes görebiliyor böylece. Harika. 520 retweet var. 16.000 arkadaş da beğenmiş. Yani birkaç tanesi rastgele okumadan beğendi desek en az 15.000 kişi de bu kız gibi düşünüyor. Kısaca olay bu. Ha bu arada unutmadan kızın birkaç tane de yanıtı var kendi tweetine. Onları da okuyalım. Dünyadaki tüm ülkeler bayraklarını gökten inerek elde etmiştir. Hiçbir ülkenin savaşı, soykırımı, katliamı olmamıştır. Sadece Türkler savaşmış, özgürlüklerini kazanmıştır. Evet, aynen öyle, ruh hastaları sizi diyor. İkinci yanıtı da okuyorum. Arkadaşlar lütfen tweetlerimi yürütmeyin. Şeriatçı ülkücü tayfanın time'ına düşüyor. Püf diye bir yanıt. Evet, sanırım okuyacak başka bir şey kalmadı. Öncelikle hatırladığım kadarıyla bu ilk defa olan bir şey değil. Yani ülkelerin bayraklarının yere konduğu birçok yerde Türk bayrağını havada görebilirsiniz. Bu yalnızca bir örnek. Başta bir kızın ithamlarına bakalım. Narsist, milliyetçi ve barbar demiş bunu destekleyen kesime. Narsist, evet, bu olay nezdinde diyebilirsin belki. Fakat milliyetçi ve barbar demesi çok garibime kaçtı. Çünkü ilk olarak milliyetçilik ne zamandır kötü bir şey. İkinci olarak Türklere barbar demek nasıl bir tarih bilmezlik. İstisnaları ayırırsak Türk milleti diğer Avrupa milletlerine kıyasla barbarlıkta yarıştırılmayacak düzeyde. Burada bizi göklere çıkarıp işte Türkler şöyle, Türkler böyle, Avrupa'ya pislikler falan diyecek halim yok. Fakat tarih seviyorum, tarih araştırıyorum ve kesinlikle Avrupa tarihini çok az bilen birisi bile Fransızların, İngilizlerin ve Belçikalıların yaptığı inanılmaz soykırımları ve katliamları bilir. O yüzden barbarlık konusuna bence hiç girmeyelim, yoksa gerçekten çıkamayız. Milliyetçilik kavramını o kadar yanlış biliyor ki arkadaş, muhtemelen kendi kafasında kurduğu milliyetçilik tanımı şu: kendi milletini yüksek tutmak ve diğer milletleri ezmek. Bundan kesinlikle eminim çünkü böyle biliyor arkadaş. Fakat öyle değil. Bakın, bu arkadaşları gerçekten hayal edebiliyorum ben. Muhtemelen sahte Atatürkçü. Böyle ilkeleri say desek ya da ne bileyim doğum tarihini falan söyle desek Atatürk'ün mal gibi kalacak insanlar. Bunlara ben kısaca solun çomarı diyorum ve en tehlikeli çomar türü bunlar. Çünkü sağın çomarıyla tartışabiliyorsun. O da laftan anlamıyor ama dinliyor en azından. Bunlar var ya arkadaşlar, kendilerini ilah falan sanan tipler. Bir an önce ülkeden kaçmak isteyen, ülkeye gram faydası olmayan tipler yani. Ama sorsan en büyük Atatürkçü onlardır. Hayır güzel kardeşim.
Atatürkçü öyle olunmuyor. Bayrak bir ülkenin gururudur arkadaşlar. Nasıl Mustafa Kemal Yunan bayrağını ezmeyip onun bir bez parçasından ibaret olmadığını sadece Türklere değil tüm dünyaya anlattıysa bugünün yaşanan bu durumda gayet normal bir durumdur. Evet, zaten kimse kimseye onlar savaşmadan kazandı falan demiyor. Fakat bu millet bu bayrak için çok şey feda etti. Ve kutsal bir şeyin ayağımızı bastığımız bir yerde bulunmamasının istenmesi gayet normal bir durum. Sen ne kadar barbarlık, cehalet, senin deyiminle milliyetçilik, bu gerçekten çok komik ve narsistlik olarak anlatsan da. Diğer ülkeler de bunu isteyebilir yani, hiç anormal bir durum yok. Sadece bizim insanımız bu konularda biraz daha hassas. Gereksiz milliyetçilik ya da yanlış milliyetçiliği kesinlikle savunmuyorum ama bayrak onurdur ve yerde bulunmaz arkadaşlar. Saygılar ve sevgiler. Bir sonraki podcastlerde görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.